Pekmez var.
Şu sorun ben
Yapya isteyen yok mu? Yapya isteyen yok mu? Yapya isteyen yok mu?
Biraz bağır.
Yapya isteyen var mı? Yapya isteyen var mı abi? Anne. Ay.
Ver. Ben istiyorum.
Ver. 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 Ver.
Bunlara sor sor bunlara söyle labne istiyor.
Yapya isteyen istiyor mu? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben bugün herkese yapya dağıtıyorum ama duymuyorlar. Şimdi arabacı de dağıtacağım. Yapya isteyen var mı? Yapya isteyen var mı? Yapya isteyen var mı?
Labneni alan oldu mu?
Hayır bak.
<laughs>
Yapya isteyen var mı?
Öykü. Peki sıcak sıcak taze taze.
Sıcak sıcak taze taze.
Labneci geldi hanım.
Sade sade. Çok güzel yapya. Herkes de yiyip yesin. Ama bir tane. <laughs> Ben de yap yetiyor gibi satıyorum ya.
Labneciler mi var?
Hı. Sebze satıyor ya. Onlar gibi yapıyor.
Ha, tamam. Bitti mi satışı?
Bitmedi.
Labne isteyen var mı hanım?
Ya bir isteyen var mı? Ya bir isteyen var mı? Taze taze. Çok güzel. Sade sade. Çok güzel. Abi ister misin? Ya bir isteyen var mı? Ya bir seven ya yesin.
O abiye, o abiye sor. O bak oradaki oradaki oradaki.
Ya bir seven ya yesin. Ya bir seven.
Var mı artık yeter.
Ya bir seven ya yesin. Ya bir yesin. Ne ne?